Miken mantarı. Genellikle kozalaklı ağaçların odunlarında yetişir. Saprotrofik bir mantar olup, organik maddeleri parçalayarak beslenir. Saprotrofik mantarlar, organik maddeleri dış enzimler kullanarak parçalar ve bu şekilde besin elde ederler. Bu mantarlar, ekosistemlerde önemli bir rol oynar. Şekil olarak şapka konik veya çan şeklinde olup, çapı 1-4 santim arasında değişir. Şapka başlangıçta siyah olup, kenarları gri kahverengi renge döner. Sapı ince ve içi boştur. Bu mantarlar iğne yapraklı ormanlarda yani çam ormanlarında ve meşe ormanlarında çok görülür. Genelde Eylül-Ekim aylarında görülmeye başlarlar. Miken mantarı. Genellikle kozalaklı ağaçların odunlarında yetişir. Saprotrofik bir mantar olup, organik